Şimdi tabii hükümetin her kanadından da önemli açıklamalar geliyor. İşte Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci, Kubilay Apartmanı'ndaki arama kurtarma çalışmalarının en kısa zamanda tamamlanmasını bekliyoruz dedi.
Öncelikle geride kalan süre içerisinde Adana'mız başta enkazın altında kalan vatandaşlarımıza erişim olmak üzere depreme ilişkin bütün çalışmaları çok başarılı bir şekilde şu ana kadar yönetmiş, yürütmüş ve bundan da olumlu netice almıştır. Bu çerçevede de bütün emeği geçen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu deprem diğer depremlerden büyük bir farklılık arz ediyor. Çünkü her iki depremin 9 saat aralıklarla ayrı depremler olarak gerçekleşmesi ve 7 kilometre gibi oldukça sığ denilebilecek bir derinliğe sahip olması, fay kırık uzunluğunun da 500 kilometreyi bulması Türkiye'nin tarihinde değil dünyada da eşine rastlanmayacak bir depremdir denilmesi çok abartı olmaz. Zaten bilim insanları da bu depremi bu şekilde tanımlıyorlar. 10 ilimizde yoğun çalışmalar devam ediyor. Adana'mıza geldiğimizde 13 binamız vardı. Bu 13 binadan 12'sinde çalışmalar tamamlanmış oldu. Bir binamız kaldı, Kubilay Apartmanı. Bu çalışmalar Kubilay Apartmanı'nda da hali hazırda sürmekte. Bir taraftan da hayatın normalleşmesini sağlamak adına Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğümüz koordinasyonunda binaların hasar düzeylerinin belirlenmesi, tam hasarlı, orta hasarlı, az hasarlı veyahut da hasarsız gibi tanımlamalar, en başta da özellikle yıkılanlar elbette vardı. Bunlara vatandaşlarımız hangi binada hasar var ve hasar düzeyi nedir veya hangi bina oturulabilir durumda, bunları kendileri E-Devlet üzerinden rahatlıkla görebilir. Yine kaymakamlıklarımızda bu konularda kendilerine yardımcı olacak inşallah birimlerimizde olmuş olacak. Tabii ki hasarlı binalarda kalan 13.000 vatandaşımızla ilgili bizim değerli arkadaşlar bildiğiniz gibi 11.500 yurtlarda kapasitemiz var. Yurtlarımızda vatandaşlarımızı barındırıyoruz. Aynı şekilde fuar alanı, gençlik kampı, okul, bir özel okulun açmış olduğu bir alan, semt pazarlarının olduğu yerde kurmuş olduğumuz çadırlar ve burada sağlamış olduğumuz imkanlar, seyyar tuvaletinden efendim diğer sıcak yemek dağıtımına varana kadar bütün organizasyon aksaksız bir şekilde yürüyor. Belli başlı merkezlerde biraz önce de belirtmiş olduğum semt pazarları başta olmak üzere 4000 çadır kurularak burada da yaklaşık 22.000 vatandaşımızın barınması sağlanmış durumdadır. Adana'da toplam 35.000 vatandaşımızın güvenli bir şekilde barınmalarının sağlandığını bir Genel ifade olarak bunu da çok rahatlıkla belirtebiliriz.